Bugün bir uygulama yapmaya çalıştım. Amacımız ürünlerimizi filtreleyerek istediğimiz ürünleri seçebilmek ve PDF dosyalarını da görüntüleyebilmek. Şu an çalıştırıyorum. Siz de aynı şekilde her bilgisayara entegre olabilecek bir uygulama. Oldukça kullanışlı olduğunu düşünüyorum bu konuda. Kendi şifremizi ve kullanıcı adımızı belirliyoruz. Ben şimdilik otomatik olarak 1 ayarladım. Şimdi bana paylaşılan stajyer adayı olduğum için sadece çarma verisiydi. Çarma verisini ilk satır olmak üzere ve internetten diğer ürünlerin de araştırarak veri üretiyorum. Ama tabii ki siz benimle veri paylaştığınız takdirde çok daha kolay olacak bu iş. Çünkü bütün verileri hazır masa üstünden alabileceğiz. Veri üret ve kaydet dedik. Bütün ürünlerimiz gördüğünüz gibi burada. Özelliklerimiz de ortaya çıkıyor. Ana bileşen, erime noktası, donma noktası, pH değeri. Tabii siz ne isterseniz onu da çok kolay ayarlayabiliyoruz. Tabii piyasaya araştırarak fiyatları falan da belirledim. Şimdi amacımız neydi? Filtrelemek. Ürün filtrelemeye tıklıyoruz çok kolay bir şekilde. Mesela filtreliyorum. Minimum 5, minimum 1 olsun, maksimum 4. Bu sayede ürün filtreleyerek istediğim ürünlere kolaylıkla ulaşabileceğim. Müşteri de buna ulaşabilecek. Parlama noktalarını değiştiriyorum. Sarımsı sıvı istiyorum ben. Yani bu filtrem bu. Filtrele kaydet diyorum. Gördüğünüz gibi masa üstüne otomatik benim istediğim, yani az önce şurada girdiğim özellikleri otomatik olarak Excel dosyasına attı. Şimdi bunu da yapabiliyoruz. Bunun haricinde rapor istiyorsanız da sunum şeklinde size otomatik rapor oluşturuyor istediğiniz ürünlere dair. Bunun haricinde ne yapabiliyoruz? Raporlamada farklı raporlama çeşitleri entegrasyonu sağladım. Ben mesela şu an detaylı ürün raporu oluşturacağım. Hangi ürünü seçelim? Mesela sizin ürününüzü seçelim hatta. Tabii özellikler değişebilir. Ben şu an o konuya çok hakim değilim çünkü elimde yeterince veri yok. Gördüğünüz gibi değerler ve özellikler burada. Şunu eklemek istiyorum. Şu an dediğim gibi buraya şu an çalışmış olduğum kodu da entegre edeceğim. Bu da şu işe yarayacak. Aslında biz bütün kodları fabrikadan alıyorduk. Burada da aldım ben ve buraya otomatik girdi. Aynı zamanda çarmaya dönüştüremedik. Ancak girdiğim takdirde tüm veriler elimde olursa bunu uygulamaya kolaylıkla dönüştürebileceğim. Yani özetle aslında hem ürün filtrelemeyi hem de bizim elle girdiğimiz başka firmadan gelenleri CDS ve CDS otomatik olarak bu kod yapacak.
Sipariş yöntemimiz de var. Müşterimizi seçiyoruz. Varsa Excel'den de alabiliriz. Ama şu an müşteri yok, elimde veri yok. Çağırma Advanced ürününü seçiyorum. Stoğum otomatik çıkıyor. Değiştirdiğimde stoğum otomatik olarak değişiyor. Ne kadar istediğimi seçiyorum. Mesela Mehmet Bey bunu istemiş. Hüseyin Bey'e girelim. Bu da bunu istesin. Kaç tane istediğini buraya giriyorum. Ve takip de çok güzel oluyor. Burada yapay zeka kullandım verilerden alarak. Şöyle ki tahmini teslim diyor gördüğünüz gibi. İşte geçmişte aslında şu mesafede şu kadarsa dolayısıyla yine bu kargoda bu kadar sürede elinize ulaşacaktır tahminini yaptırıyorum yapay zeka sayesinde. Tabii gerçek veri geldikçe bu daha güzel şekillenecektir. Özetle veri filtrelemeyi ve PDF'leri otomatik olarak SDS ve TDS yapmayı dört gözle bekliyorum. İyi günler dilerim.